Bunlar çok iyi abi.
Burada bir şey yok ki ya.
Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Teknofest sergisindeyiz ya da gösterisinde miyiz diyelim artık. Savunma sanayinin bulunduğu şu an e, aslında Pendik Tersanesi'nin oradayız. Ve şu an arkamdan da gördüğünüz üzere helikopter uçuyor. Baya yani güzel şeyler var. E, bu videoda müzik koymayacağım. Hem anı yaşayın hep birlikte, hem de bakalım nasıl teknolojiler var, nasıl e, savunma sanayimiz var, hep birlikte görelim.
Rehine kurtarma operasyonu başarıyla icra edilmiştir.
O ne?
Onlar da kontrol ediyorlar işte.
Bu ne peki?
Rotasını değiştiriyor örneğin. Oradan geçmiyor.
İcra edilmektedir. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın gururlu ve coşkusunu hep birlikte yaşadığımız bu günde Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere armağan ettiği bu kutsal vatanın ne büyük fedakarlıklarla kazanıldığını bir kez daha hatırladık. Milletimizin bağrından çıkan büyük evlatların vatan için canı
Balık daha yakalandı.
Onu ateşlerken zaten nefes nefes ayarı yapıyoruz.
Tamamen bir öğretmen vermem lazım. Onların başında yapmak.
Onlar küçük ama minicik.
Biliyorsunuz tabii araçla girişler yok. Biz duyurularda da hep söyledik, lütfen toplu taşımayla gelin diye. Şu an Marmaray'da da çok büyük bir yoğunluk var. Benim gözümün görebildiği her yerde çok kalabalık. Özellikle gemilerde çok uzun.
Arkadaşlar Oruç Reis var.
E, yerli İHA'larımız, SİHA'larımız böyle bütün sahnemizin önünde oluyor.
Burada L dört yüz üç ya da beş olması lazım.
Onlara dokunabiliyorsunuz, onları onlarla fotoğraf çekilebiliyorsunuz, gezebiliyorsunuz.
Bunu aslında girmek istiyorum, bakmak istiyorum ama gördüğünüz üzere bayağı, yani belki yani yüzlerce sıra var.
Başı bir hava gösterisi var. Orada da hem standlarımız, hem çizgiler, hem yarışmalar, inanılmaz bir tablo var.
Hele bu güneş altında beklemek biraz yani eziyet gibi olur.
Yavaş, hazırsak eğer bilim şovda son sözümüz başlatılıyor.
Ama gerçekten şu hani gemimize binmek isterim. Sonra şurada gemiler var. Burgazada gemisi var. Ee, buralarda da küçük ama yine de güzel gözüken gemilerimiz var. Yani saydım bir toplam on üç on dört, yalan olmasın. Ee, gemi getirmişler. Zaten helikopterleri gördünüz. Gemi prototiplerini gördünüz. Ya sizlere bu videoda aslında e, göstermek isterdim. Hem de çok isterdim ama bu sıcakta e, biraz sıra beklemek bilmiyorum bana zor gibime geldi.
Bilim şova bırakacağım. Sonrasında şöyle kısa bir özet geçeyim. Bilim şov
Tabii diyeceksiniz bunca insan o zaman boşu boşuna mı bekliyor?
geçmedi.
Üşengeç misin diyeceksiniz de.
Ödüllü bilgi yarışması tekrar oynayacağız.
İşte <clears throat> yani şapka almayınca <laughs> böyle oluyor maalesef.
Öğleden sonra
Şimdi güneş falan çarpmasın.
Orada birinciyi Avrupa'ya gönderiyoruz.
O yüzden mecbur size dışarıdan göstermek zorunda kaldım.
İkinciyi Hızırreis'e, üçüncüyü T C G K L'ye gönderiyoruz. Burada bir kare kod geliyor eline.
Ama eğer fotoğraflarını bulabilirsem e, bu videoda koyabilirim.
Okutuyorsunuz, giriyorsunuz. kırk beş saniye süre veriyoruz.
Yani güzel bir etkinlik aslında.
Güzel oluyor.
Ben de ilk defa geliyorum Teknofest'e.
Arada iki üç soru yanlış bilenler küsüp gidiyor.
Burada e, sahne var. E, helikopterler inip kalkıyor.
Biz birinci oluruz diyenler yarısında terk ediyor.
E, zaten burada uçak habire iniyor.
Hiç beklemediklerimiz birinci oluyor. Güzel yani, eğlenceli. Bilim şovdan sonra o var.
Havalimanı olduğu için.
Onu da bekleyelim.
Ama güzel harbiden.
Sığmaz mı? Deneyelim mi? Deneyelim mi? Tamam. Gel böyle şimdi Nazlıcığım. Benim bir maddem var.
Ne oluyor burada? Söyleyebilecek var mı? Söyle.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim yavaştan. Tabii videonun sonunda da şöyle güzel bir alanda son verelim dedik. Deniz kenarında. Yani kendi fikirlerimi e, söylersem eğer, gerçekten önemli bir fuar. E, çünkü hem ülkemizin sanayi, yani sanayi savunma, pardon sanayi savunma diyorum. Savunma sanayi bakımından gerçekten ne kadar ilerlediğini e, bütün yani oraya gitmişler ve görmüş oluyor. Gerçekten önemli bir aslında e, adım atıyorlar bu yani e, oradaki görevliler de. Hatta Yakup adında bir e, gençle tanıştım. O da yirmi dört yirmi üç yaşındaymış. sekiz kişilik grup kurmuşlar. Drone yapmışlar hatta Teknofest'te final grubuna katılmışlar. E, bakalım. E, bayağı aslında çok güzel insanlar var. E, orada bir sürü gemiler vardı. Tabii ne kadar da acemi bir çekim olsa da elimden geldiği kadar çekmeye çalıştım. E, etrafı, orada bulunan güzel şeyleri. Güzel etkinlikler vardı bu arada çünkü çocukları eğlendirilecek, çocukları böyle oyalandırabilecek güzel etkinlikler vardı. Simülasyon testleri, atış testleri, sonra denizaltı, atış dediğim gibi yine vardı. Güzeldi. Yani yirmi dokuz, otuz, otuz bir Ağustos arasında, e, bu güzel etkinliğe gerçekten gitmek lazım. E, umarım sizler de gidersiniz Teknofest fuarına, bir dahaki fuarlara da.
Bakalım. Yani teşekkür ederiz gerçekten böyle bir fuar uyguladıkları için. Çünkü güzel. Yani ülkemiz umarım daha güzel yerlere gelir. Daha güzel bir şekilde gelişir. Mazlumların yanında olur. Bakalım. Sağlıcakla kalın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, yorumlarımı beğenmişsinizdir. Bakalım, desteklerinizi bekliyorum. Ve sizi bu güzel manzarayla birlikte baş başa bırakıyorum. Sağlıcakla kalın, selametle kalın.